Yardımcıları Ferreira Matos, Devesa Neto, maçın hakemi Ferreira artık son kontrolleri yapıyor. Taktiksel anlamda ekrana geldi ve bayrakları görüyorsunuz. İki takım kaptanı Bülent ve hemen yanında çok tecrübeli bir oyuncu Jürgen Kohler var. Maçın Portekizli hakemi şu anda görüntüye geliyor. Karşılaşma biraz sonra başlayacak. Sert bir hakem. Çok kolay kart gösteren bir hakem. Biraz sonrayı mücadeleyi başlatacak Borussia Dortmund takımı, Galatasaray takımı. Tribünler tıklım tıklım dolu. İnanılmaz bir atmosfer var. Büyük bir heyecan var. Ama Türkiye ve Cimbom sesleri Alman taraftarları tamamıyla bastırmış durumda. Borussia Dortmund sanki deplasmana geldi. Kendi evinde bir deplasman maçı oynayacak Borussia Dortmund takımı. Kohler görüntüye geliyor. Jürgen Kohler ve Taffarel. Karşılaşma başlamak üzere. Maçın hakemi yardımcılarına bakıyor şu anda. Hacı çok usta bir ayak. Bu akşam ona çok iş düşecek. Teknik kapasitesi, morali de iyi olursa Hacı bu akşam destan yazabilir Westfalen stadında. Maçın hakemi yardımcılarına bakıyor. Biraz sonra düdüğünü çalacak. Nefesler tutuldu artık. Hakan Şükür görüntüye geliyor. Borussia Dortmund Teknik Direktörü Kraus'un çok beğendiği bir isim Hakan Şükür şu anda görüntüde. Maçın hakemi yardımcılarına bakıyor. İşte Hakan Şükür. Zor anlar, zor dakikalar. Westfalen stadında birazdan başlayacak Portekizli hakem. Dördüncü hakemden henüz işaretini almış değil. Taffarel, Bülent Emre, Arif, Okan, Suat Hakan Şükür, Hacı, Ümit, Caponi, Ergün. Galatasaray'ın sahada görev yapacak on biri. Ünlü Andreas Möller yok. Ümit görüntüye geliyor. Maçın hakemi yardımcılarına bakıyor. Karşılaşmayı başlatmak üzere. Karşılaşmanın Portekizli hakemi. Başarılar Galatasaray. Caponi. Baumann araya girmek istedi. Hakan Şükür koştu. Lehmann. Ergün. Emre indirmek istedi. Ergün şimdi Emre. Sol kanada Hacı. Hacı sol kanatta. Arif geldi. Hakan Şükür ortada. Hacı kaleyi düşün dışarıya. Yarının skoru Borussia Dortmund sıfır, Galatasaray iki. Az sonra birlikteyiz.
Kelimeler
Dortmund'a ve sonuçta Galatasaray'dan iki gol geldi. Harif hazırladı Hakan Şükür ve daha sonra da Hagi. Bu iki muhteşem golden sonra Borussia Dortmund taraftarlarının bir bölümünün çok ilginçtir, stadı terk ettiğini gördüm ben. Wow, yavaş yavaş bir bölüm boşalmaya başladı. Özellikle solda bir bölümde Borussia Dortmund taraftarlarının yarattığı bir anda bir boşluk oldu ve Galatasaraylılar şu anda soyunma odasındalar. Fatih Terim son taktikleri veriyor ve tabii ki Borussia Dortmund ikinci yarıda nasıl bir oyun düzeni içinde olacak? Ama mutlaka Borussia Dortmund'a gol lazım. Gol atması için de Borussia Dortmund takımı daha çok çıkacak ve daha çok pozisyona girecek. Girmek isteyecek ve savunmasında da büyük boşluklar olacak. Bu Galatasaray'ın kesinlikle avantajına gelen bir olay. Galatasaray takımı ve Borussia Dortmund takımları yavaş yavaş oyun alanına geliyorlar şu anda. Ben de bakıyorum Borussia Dortmund takımında bir değişiklik daha var mı diye. Şu anda bir değişiklik göremiyorum Borussia Dortmund'dan. Maçın Portekizli hakemi de geldi oyun alanına. Bu arada Erman Hoca da <laughs> yanımıza geldi. Hocam yayındayız şu anda. Çok kısa. İkinci yarı başlayacak. Pozisyonu gördük. Okan'ın pozisyonunu. Nasıl bir nokta koyacaksınız pozisyona? Görüşünüz de sizin.
Hangisine?
Okan'ın pozisyonuna.
Penaltı pozisyonunda mı?
Evet.
Bence değil.
Neden değil hocam?
Ee, şöyle söyleyeyim. Çalımı attı. Kalecinin ayakta bir hareketi var ama Okan kaleciyi geçer. Çok rahat geçer. Okan kaleciyi geçmedi. Okan ayağını soktu kalecinin altına. Hakemin avantajı pozisyona çok yakındı. Hakem uzak olsaydı yedirirdi. Hakem uzaktı. Aslında hiç gerek yoktu. Okan çalımını attı. Geç üzerinden at golünü. Golden garanti. Yani kaleciyi yüzde yüz penaltıya zorluyor. Kaleciyi penaltıya zorlamadı. Bence orada hakemin kararı takdir kararı doğru.
İkinci yarı neler gösterecek hocam? Çok sonda alabilir miyim?
Valla ilk yarıyı Galatasaray rakip Borussia Dortmund'un sağ tarafını felç ettiler. Orayı öyle güzel kullandılar ki tam maden. Zaten Dortmund maden şehridir. Galatasaray Dortmund'daki madeni sağ tarafından buldu. Orayı işlediler, işlediler. Hacı girdi, Ergün girdi, Emre geldi, işi bitirdi.
Değerli seyirciler, ikinci yarı başladı. Bülent. Reyna görüntüye geliyor. Hakan Şükür'e doğru. Kohler. Bülent. Taffarel.
Caponi. Lehmann. Yardımcı hakemi kalkan bayrağı var. Bu düdük zaferin düdüğü. Muhteşem düdük. Galatasaray iki sıfır galip ve muhteşem bir zafer bu. Harikasınız çocuklar. Bravo, bravo, bravo. Biraz sonra birlikteyiz.
Mükemmel gerçekten. Ee, böyle bir atmosferi ben Köln'de de hatırlıyorum. Köln'den sonra en muhteşem seyirciyi burada gördüm. Ee, gerçekten mükemmeldi. Bir Alman takımını Almanya'da bu derece özellikle ilk yarıda e, bu kadar kötü duruma düşüren bir takım olmamıştı Türkiye'de. Bravo Galatasaray diyorum. Sahada yap- yapılabilecek her şeyi yaptı Galatasaray. Özellikle hücumda. Arif'in, Hakan'ın, Hagi'nin muhteşem oyunu. Orta sahada Suat'ın, Emre'nin, bütün takımın yani kaleciden tutun forvete kadar mükemmel oynadılar gerçekten.